Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hileli rekabetçiye devam ediyoruz. Ve bugün bu çark bizim hile özelliklerimizi seçecek. Ben kill aldığım sürece, yani ben kill aldıktan sonra bu çarkı çevireceğim. Ananı s- ben şöyle direkt wallhack'imi kapatıyorum. Kill almadım ama bir tane çevirmek istiyorum. Hile listesi. Ama ki ben adam vurabileyim diye çevirdim. Hile listesi özelliğimi açtım. Çok işime yarayacak. Arkadaşlar bu arada kullandığım hile xhanger yazılım açıklama kısmından bana güvenerek satın alabilirsiniz. Şimdi benim kill almam lazım. Nasıl alacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Aha, bir özellik. Evet arkadaşlar, bir kill daha aldım. Hemen çarkı çeviriyorum. Sekmeme kontrolü. Ne yapayım, bunlar benim ne işime? Sekmeme kontrolünü de açtım. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Amına koyayım. Arkadaşlar çok hızlı bir giriş yaptım. Sizin keyfiniz yerindedir umarım. Benim değil, bana abone olmuyorsunuz. Bana abone olun. beş yüz abonede çekiliş var. Tamam. Oğlum siz hilesiz bir oyunu böyle mi görüyorsunuz lan? <laughs> Kanka salsaydım da vursaydım onu ya. Ananı kanka. Orospu dört sıfır yeniliyoruz herhalde, kill mil alamayacağım ben oğlum. Ananı orospu çocuğu killimi çaldı ya. İyi ananı iyi orospu iyi. Gençler Overwatch falan gelecek diyorlar, hayırdır? Yani kodları modları gelmiş falan fistan. Ananı s**eyim, korktum. Ona soldu. Ne olur bir kill. Ben bir kill alıp gitmek istiyorum. Bir kill. Bir kill. Oro Bak senin hatırına abone olduğun için şu an bir çark daha çevireceğim. Bak abone olmasaydın çevirmezdim bu arada he. Sırf abone oldun diye çeviriyorum. C dört zamanlayıcı anarız. Aynen kankam, çok işine yarayacak o A W P aynen. Bu arada açtım C dört zamanlayıcısını. Oğlum işe yaramayan özellikler çıkıyor değil. Bak elimde ısınık değil. Şu kodumun videosunu çekip gideceğim ben kardeşim. Lütfen bir kill. Yani kill de istemiyorum. Wallhack'im açılsın yeter bana. Bak wallhack'im yok ama adamın <laughs> nereden çıkacağını biraz olsun ayıkıyorum yani. Ana bakın C dört zamanlayıcısı yukarıda, burada da çözüyor. Ayıkıyorsunuz mu? Çok işime yaradı. Aman koyayım. F P S sorununu düzelttim de ping sorunu çıktı şimdi. O ping sorununu ben sen çözemem. Çok uzun iş. Oğlum bir trigger bot bir şey bari.
Ananı s**. Sanırım en zorlandığım video bu olacak. yedi bir yeniliyoruz. Bak bir val ekim olsun var ya. İçinizden geçeceğim sizin oğlum. Kanka E S yedin, kaç kere yiyeceksin daha ya? Ananı. Arkadaşlar kahpelik gizli yapılmaz. Esasen yapılması uygundur. Evet, iki kere çark çevireceğiz. Evet, ilk çarkımı çeviriyorum. Aynen kardeşim, şimdi çık. Bal ikimi zaten açtım, zaten çıkacakmış. Bir kere daha çeviriyorum. İyi bot mu? Amın birader. Ufak bir ayarla geldim arkadaşlar. Ufak bir ayarla geldim. Şu an bir, bir tur daha çevirme hakkım var. Aynen. Arkadaşlar Instagram hesabımda açıklamada var. Onuna göre geçen bir tane video attım böyle boktan. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Psikolojim yerinde olmadığı bir zaman attım o videoyu. O video elli bin izlendi ve binden fazla like aldı. Eğitici bir şeyler attığımda izlenmiyor. Öyle boktan şeyler attığımda izleniyor. Bundan sonra boktan şeyler atacağım ve izleneceğim. Oho. Dur. Dur yolcu. Bilmeden basıp öl artık. Biz bu arada çark çevirmeyi unuttuk. Hemen çeviriyorum. Filik, fil, filigran ananı hit marker'la filigran çıktı. Her taraf doldu taştı oğlum. O vallahi hiç açmayacaktım başta. Tamam, gitti. Arkadaşlar diyorum size, takımınız olmadan bu oyuna girmeyin. Hadi hileniz yok. Yine kabul edilir, hile kullanan arkadaşınız vardır. Bu oyuna arkadaşınız, takımınız olmadan girmeyin. Girilmez yani. Ve bomboş, gel kur kardeşim. Bomba nerede? Bomba. Ananı. Çok fena pikler bunlar arkadaşlar. Zanteres'in gece ağlayarak otuz bir çektiği piklerden bir tanesi. Bu arada yine bir çark çevirme hakkım geldi.
Vuruş sesi. Git vur onu, git vur onu, git vur onu, git vur. Bu takımla iş yapanın anasını. Arkadaşlar bu arada abone oldunuz mu? Overwatch gelmesi hakkında ne düşünüyorsunuz bu arada? Kodları gelmiş diyorlar. Yani bence benlik bir sıkıntı var. Ben legit oynamayı sevmiyorum. Legit'te oynayamıyorum. Ben oynayamıyorum arkadaşlar. İlla açacağım bunu. Fullleyeceksin, amına koyacaksın ortalığını. Yok, olmuyor bende. Botum arkadaşlar ben. Abone oldunuz mu bu arada? Aim botu fov fullleyeceğim şimdi. Bak şimdi bak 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 bak. Oo, benim trigger botum yoktu. Ben o yüzden oynayamıyorum. Vuruş sesi garip. Ben şu kodumun çarkını çevirip trigger botumu açmak istiyorum artık. Trigger bot geleceğini nereden biliyorsun diyorsanız ben de bilmiyorum. Umarım gelir. Gelmezse de ben öyle çarkın anasını... Vuruş sesi çok garibime gidiyor lan. Neyse. Evet. Bir tane daha çevireceğim. Hemen çeviriyoruz ve trigger bot gelecek. Vuruş sesi bir kere daha. Bunu da açtık. Bir kere daha çeviriyorum. Aim botu da açtık. Gel artık kodumun trigger botu. Açmadığım bir şey gelebilir mi artık? Açmadığım bir şey. Kanka evet, açmadığım üç tane özellik kalmış zaten. Onları çıkardım şu an. Wallhack'i açmıştık pardon. İki, ikisinden bir tanesi gelecek. Ananı sikeyim öl. Evet, trigger botumu da açtığıma göre bu saatten sonra pek de koymaz. Şu şekil. Crosshair'ı da açacağım bu arada. Bu saatten sonra ananı bu saatten sonra krala gelsin kardeşim. Senin o anneni amına kodum sala. Bak beni vurursan. Kanka sizin gibi takımın harbiden diyorum annesi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Böyle takımın da anasını